Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dünyanın anasını ağlatma oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu dünya ve burada sıra sıra hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Bunları dünyaya atıp abi aşağıda gördüğünüz gibi insan 3 insan olan kaç kişi yaşıyor şu an? 7,5 milyar insan yaşıyor. Şu ölümde şu an 0 milyon insan ölmüş. Daha çünkü başlamadık. Oyuna başlamadan önce like atmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. İlk önce neyden? Meteordan başlayalım. Nereye atalım biliyor musunuz? Çin nerede? Çin'i bulursam Çin'e atmak istiyorum ben. Çin! Çin'e yok. Ay bu Türkiye. Türkiye'ye atmayacağım şimdi. Amerika burada. Amerika'ya atalım. Wow! Of of of! 900 milyon insan gitti cepte. Bu neymiş? 50 tane mi? Bir atalım. Türkiye'ye gelmesin. Buraya atalım. Of. Oo! Neydi bilmedim. Uzaylılar. Bunlar neymiş acaba? Dünyayı bitireceğiz. Oh, anam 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 anam, dünya gitti valla. 3,5 milyon insan gitti. 4 milyon insan olamaz. Dünyaya ay atalım mı? Aynen. Dünyaya ay attım abi. Aa, dünyaya ay attım. Of, oha. Vallahi dünya gitti. Da vallahi oyuna ilk defa giriyorum. Bakalım kara delik. Oo! Evet, oyun gerçekten güzel bence. Evet, herkesi öldürdük. Yeniden. Şimdi ne yapalım? Bu ne? Atom bombasına benzer bir şey. 37 milyon insan da azmış. Peki bu ne? Ne lan? Oo, güzel bir şey benziyor. Oha, güç alıyor. Lan. Valla kaç insan ölecek? Fazla. Oha. Oha, bu bayağı güçlü. Oğlum bir şey oluyor. Arkadaşlar ne oluyor? Bir şey oldu dünyaya. Abi. Valla dünya bayağı bilmiyorum. Ses. Of! Hiç beklemezdim. Uy, uy, uy. Yok oldu dünya. Evet, bir daha. Bu çok tehlikeli. Bunu yapmayacağım. Ya. Bir daha girmesin. O reklam. Aynen. Ya bak şimdi yiyorsa bunu bekle ya. Ya abi.
Sevmedim. Başlarım ya. Evet, şimdi ne yapalım? Bu neymiş? Biz buna bakacaktık. Bir şey yok. Oha, ne oldu lan? Aa, attan bir şey geliyor. Bu ne lan? Dünyayı mı öldürecek? Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Yılana benzer bir şey. Nereden gidiyor? Oha! Aa, dünyayı yiyor. <laughs> Çok iyi. Vallahi. Dünyayı yam yam etti. Yam yam. Yani hepsini keşfedeceğiz daha. Of of of. İçine deliğe giriyor. Nereye? Aa, dünya çekirdeğini göreceğiz böylece. Lavlar var. Kaç derecelik var yani. Lan dünya çekirdeğine girip arkadan çıktı. Bütün sen gitti lan. Çık lan yeter, daha ne yiyorum? Heh, çık heh. Buna bakmadık. Bu neymiş? Wow, wow. Ne? Kırmızı gibi bir şey. Ne? Bu mu sen? Falan ahtapot şeye çıktı. Acaba ne yapacak? Öldürecekler. Aa, yem oluyorlar. Oha! Oha! Dünya gitti. Allah, ne oluyor? Lan hep dünya yesinler. Hep bakalım dünyayı sonu getiriyor. Arkadaşlar. Isırın ısırın. Ah! Oğlum arkadan da her yerden dünya yiyorlar. Bak hop. Bak izle hop. Elma gibi yiyorlar ha. Vallahi süper. Sadece ay atalım dünyaya bir sürü. Abi çok kötü şeyler olacak. Valla dünyanın sonu gitti. Aa, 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 aa. Hala yaşayanlar var. Oha! Ama böyle bir dünyada kim yaşar? Biraz arkadan. Biraz da buradan. Bakalım ya oradan atlarıyor bir buradan yiyor. Dünya. Aa, delik açtım. <laughs> Dünya delikli dünya artık. Hala birisi yaşayamıyor normal yani. Oyunu yani yüklemenizi tavsiye ederim. Bence güzel. Şimdi devam. Allah Allah.
Allah Allah Allah. Oha. Oha. Oha oğlum, bu kadar ayı da nereden buldun acaba? Akıl var, mantık var. Dünyayı iyice yedik ha. Anam. Anam. Dünyanın anasını ağlattık. Ay ay of, kaç dakika oldu? Ay, 7 dakikadır oyunumuzu oynuyoruz. Bu ne lan? <laughs> Şimdi kara deliklerle bitirelim dünyayı. Her yerde kara delikler çıkmış ha. Bunlar herhalde çeker dünyayı oyunu. Vallahi çok korkunç gözüküyor. Vallahi bu oyun korkutucu. Oha. Çoğunu aldı lan. Neyse. Bizim daha keşfet. Aa, bir dakika. Ha, bu böyle mi? Tamam, bunlarda sıkıntı yok. Arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bugünlük videomuz burada olsun. Fazla uzatmayacağım bu oyunu. Bay bay.